Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video yapacağız. Ee, karda, kar, karda nasıl geri takla atılır? Aslında biraz işin esprisi ama geri takla nasıl atılır? Ben kızımla biraz çalışma yapacağım. Onu tutarak yapacağız tabi. Ee, size farklılık olsun diye böyle bir karı kaçırmayalım dedik. Güzel bir ortamda, güzel bir beyaz ortamında kızımla beraber geri takla atacağız. Onu attıracağım, tutacağım. Siz de izleyip beğenirsiniz inşallah. Tamam mı? Hemen videoya geçelim. Beğenip like atmayı unutmayalım. Yorum da yapalım. Gel bakayım kızım. Gel bakayım. Evet. Dönelim.
Ellerimi şuraya tutalım.
Yok kızım, ellerin değmeyecek. Şimdi kameraya e, korkmadan atacaksın, tamam mı? Bir, iki, üç. Bir daha atalım mı? Şimdi normalde e, dışarıda salonda falan atıyor ama şu anlık güvenemediğimiz için sırtına düşüyoruz. Sırtından biraz destek veriyoruz. Tabii kendini güvenmesi lazım. Bir, iki, üç. Takip edin bizi de.
Takip edin bizi.
Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.